Merhaba dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Ben Berke. Bugün sizlerle birlikte TikTok'taki en ama en korkunç 100 video izleyeceğiz dostlarım. Hep videoma hoş geldiniz. Daha çok bir şekilde video istiyorsanız, bu kanaldaki videoların devam etmesini istiyorsanız mutlaka videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanalda yaklaşık bir yıldır video yok. Param bitti video. <laughs> Arkadaşlar dediğim gibi bu kanala en son video attığımda belki de dolar 7, 8, 9 liraydı. Benim dostlarım dediğim gibi buraya en son video attığımda bir sene oldu, yani bir senedir video atmıyorum. Buraya yılda bir video atmak <laughs> bu kanala video atmaya devam edeceğim arkadaşlar. Bu şekilde tepki videoları atacağım buraya. O yüzden mutlaka kanalıma abone olup bildirimleri açın arkadaşlar. Çünkü dediğim gibi benim sağım solum belli olmaz ama sık sık video atmayı planlıyorum buraya. Hepiniz videoma hoş geldiniz. Artık video tutma. Hadi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, videomuza başladık şimdi. Selamünaleyküm diyerek videomuza başlıyoruz. Bakalım neler olacak. Direkt videomuza patır kütür gümbür çatır patır nasıl artık derseniz öyle başlıyoruz arkadaşlar. Şimdi burada 1 2 3 abimiz var, böyle terk edilmiş, yıkılmış bir evdeler ve bir tane kafa var. Bir tane kafa var. Kafadan bahsediyorlar ve kafa böyle kafa yani. <laughs> Sadece kafa arkadaşlar. Bilmiyorum. Neyse dediğim gibi arkadaşlar bu şekilde video atmaya devam edeceğim. Buraya mutlaka kanalıma abone olmayı unutmuyorsunuz ha. Adamsın. Like atın be abi. Bir sene sonra video atmışım be oğlum. Bir like atarsınız adamsın. Neyse ne olmuştu şimdi videoda? Şey oldu. Kafa hareket ediyor arkadaşlar. Sadece kafa ama hareket edebiliyor. Ulan bu kamera açısını inşallah beğenmişsinizdir. İlk defa böyle bir kamera açısı deniyorum. Böyle kenarda ışığı açmayı unutmuşum ya. Şimdi sanırım daha iyi görüyorsunuzdur arkadaşlar. Az önce ışığı açmayı unutmuşum. Şimdi ışığı açtım. Daha iyi bir net görüyorsunuzdur diye düşünmekteyim falan filan. Neyse. Şimdi arkadaşlar şu videoyu bir geçelim. Heh, tamam. Ne oldu şimdi? İsrail saklanıyor diyor. Neymiş o saklanan şey? Ya ulan ilk videoda da böyle korku videoları seçtim ya TikTok'ta. O neymiş lan? İlk videoda böyle korku videoları seçtim ya arkadaşlar. Yani gerginim ya valla. Neyse. O ne lan? <laughs> Anlık korktum abi. Bu ne böyle saçma sapan jumpscare mi koydular anlık böyle bir anda? Terrifying Casper. Dehşet verici bir kameralara yakalanmış andan bahsediyor arkadaşlar. İşte Skinwalker. Allah kahretsin, soldan ses geldi, çok korktum arkadaşlar. O neydi öyle? Bu kulaklıkla izleyenler fark etmiştir. Aklım çıktı ya. Neyse adam. Aa, görüyorsunuz mu? Orada bir şey var. Aa, geliyor. Allah. Arkadaşlar bu TikTok videoların ben çoğunun gerçek olmadığını düşünüyorum. Ya da öyle umuyorum. İnşallah hiçbir yani hepsi hiçbiri gerçek değildir diye düşünmekteyim ama inşallah öyledir. La gerginim, gerginken de böyle biraz devrik cümle kuruyorum. Gerçi zaten normalde de çok düzgün cümle kuramıyorum. Neyse ne oldu? Behind neyin arkasında ne var? Ya, aa, çocuk var lan.
A young boy with a blanket covers himself TV stand, watching from
Görüyor musun? Televizyon ünitesinin arkasında bir çocuk var.
no idea who
Olabilir. Olabilir yani. Bundan niye korkuyorsunuz ki şimdi arkadaşlar? Yani çocuktan da korkmayın ama çocuk aniden kayboldu.
down behind the stand. We walk
Öyle şeyler de olabilir. Yani çocuk aniden kaybolabilir ya, şey yapmayın çok.
appeared in the without a source, it's impossible creepy.
Çok kafanıza takmayın yani. Oo, çok spooky diyor arkadaşlar. Vallahi belli olmaz.
I slow this way down so that you can
Böyle. Nasıl? Bunu almış, böyle neyimiz var bakalım. Ne oluyor lan?
nothing else.
Benim bilgisayarım mı kasıyor yoksa video mu kasıyor, ben mi anlamadım? Anlamadım ben abi. <laughs> Bir önceki videodan ben hiçbir şey anlamadım. Neyse burada ne oldu? Ne oluyor? Yine terk edilmiş bir yerdeyiz arkadaşlar ve burada da Birkaç arkadaş gelmişler böyle eğlence olsun diye ve böyle hareket eden, yürüyen böyle siyah varlıklar görüyorlar. Interesting dediğimiz tabirle <laughs> garip bir video olmuş arkadaşlar. Evet, ciddiyetimizi koruyalım. Korku videosu izlemeye geldim buraya, ben gene gülüyorum işte be arkadaşlar. Yani anlık bir anda çığlık falan atarsam korkmayın. Öyle yani. Tam feneri tuttuğu zaman adamın orada böyle şey geçmiş, biri geçmiş. Olur öyle şeyler arkadaşlar. Gölgedir, şeydir, rüzgardır falan filan. İp var, ip, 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 ip. Burada ne oluyor abi? Burada da böyle güvenlik kamerasına yakalanmış bir şey var arkadaşlar. Siyah bir gölge varmış. Yani en azından öyle yazıyor ama ben hiçbir şey göremiyorum. Görenler varsa yoruma yazsın. Orada hiçbir şey yok. Yani bir de ışık vuruyor ya şu an gözüme. Her yerden ışık vuruyor. O yüzden göremiyor olabilirim. Ama bir şey var, bir şey. <laughs> Ya açık açık konuşalım şimdi arkadaşlar. Bir şey hareket ediyor orada. Onu gördüm. Orada bir şey hareket ediyor. Onu gördüm. O kadar olur yani. Bir şey hareket ediyor ama bakayım. Evet, orada bir şey hareket ediyor arkadaşlar. Videoyu durdurup baktım yani. O kadar profesyonelim, siz düşünün yani. Hareket eden şeyi videoda ben durdurup fark ettim. Nasıl yaptım bilmiyorum. Bu evde paranormal olaylar oluyormuş. Hadi bakalım bu evde neler oluyormuş. Burada bir ablamız mı var? Aynen. Ne oluyor? Ne yapıyor lan? Bir yere bir şey döküyor. Ha, o muhabbeti biliyorum arkadaşlar. Yere böyle tuz gibi şöyle ayinli mayinli bir tuz döküyorlar arkadaşlar. O tuzun içine o tuzun kapladığı alana giremiyor diye bir muhabbet var. Bilemem kardeş. Ben bilemem. Ben inanmıyorum. Yani inanmak istemiyorum. <laughs> Öyle diyelim. İnanmak istemiyorum. Abla tuzumuzu döktü ve ne oluyor? Aa bak yürümüş, gördünüz mü orada, ama oraya geçememiş arkadaşlar. Ya da abla tamamen benim dediğimden alakasız bir şekilde hani bir şey yürüyorsa onun izini göreyim. Görünmez bir varlık yürüyorsa, ama bu çok böyle bir bence çok bir şey gibi geldi ya. Fıs. <laughs> Fıs. Çok fıs. Yani bence bu abla biraz şey ya. Hani arkadaşlar yani biraz sanmıyorum ya. Böyle bir şey olacağını bilmiyorum.
Strange thing
Ve yorumlara yazın. Neyse, burada ne oluyor?
when he stumbles, all the paint he was carrying shoots forward.
Bir abimiz düştü.
But strangely, this never stopped
Tamam abi, boya taşırken bütün boya yere düşmüş.
right in front of him. If you notice an important
Aa, şeyden bahsediyor arkadaşlar. Bak boya fışkırıyor ama boya asla şu kapı olduğu kısma, gördünüz zaten.
is headed straight for the door. However, everyone's and simply disappears into thin air.
Bak o kapıya bak, bu şu yaklaştırdı şimdi bak. Bak. Oradaki boya kayboluyor. Kapıya çarpmıyor arkadaşlar. Orada görünmez bir varlık olabilir.
Let me know your opinion in the comment box.
Bak bu ilginç. Hani bu gerçekten ilginç ama bunu açıklayabiliriz aslında da. Olsun. Yani ilginç, garip gözükmüş. Ne oldu lan? Gene bak evdeyiz, böyle etraf karanlık, fenerle ışıkla evi geziyoruz. Niye? Çünkü evde lamba yok. Yani <laughs> evde lamba.
Burada ne oluyor? iPhone'da manita yapmışlar. Onu buldum. Hadi bakalım, hayırlı olsun. Ne oluyor lan? Ne oluyor oğlum? Ne oldu oğlum? Hiçbir şey anlamadım ben. Bir şey oldu ama anlamadım. Allah Allah. Burada da bir <laughs> o ne lan, dinozor mu? Deve kuşu mu? O neydi lan? Hiçbir şey anlamadım abi. Bu ne? Geçen yıl biten... Yok lan, geçen yıl değil. 2021. Biz hangi yıldayız be oğlum? Ne oldu? Peki abi. Şimdi burada ne var? Yine terk edilmiş bir yerdeyiz. Yine bırakılmış. Etrafa grafitiler çizilmiş bir yerdeyiz. Ve iki abimiz geziyor el fenerleriyle. Tamam. Ben olsam ben de girerdim. Bir de video çekerdim. Abilerin yaptığı gibi. Hadi bakalım, hayırlı olsun. Orada bir şey var. Ama ben göremedim ne var. Bir şey var gibi hissettim. Ama göremedim.
Point as she turns the lens toward the main
Ne varmış lan orada? Aa, bir şey geçti ha bak. Harbi diyorum, bir şey geçti arkadaşlar oradan. Bak bu biraz, bu en çok korktuğum video bu olabilir. Bir de bir önceki az önce kapıdan bir tane böyle bir yüz gibi bir şey oldu ya. Montaj gibi bir şeydi. İnşallah montajdır. <laughs> İnşallah montajdır. Yani ondan çok korktum. Zaten yani, ama ben hiçbir şeyden korkmam.
Enters a separate room and
Ben korkmam arkadaşlar, biliyorsunuz beni. Ben korkmam.
could create such an effect.
Evet. Orada bir kadın geçtiğinden bahsediyorlar arkadaşlar. Kadın silüeti, kadın gölgesi. Silüet. Yani ne güzel Türkçem var. Silüet falan, böyle güzel kelimeler kullanıyorum. Böyle zor kelimeler. Neyse. Pek gündelik ne diyorum ben be oğlum? İzleyelim, korkalım be abi. Hadi. Ne oluyor şimdi? <laughs> Abi adam yere düştü arkasından. Ses geldi, yok kadar. Bu kadının annesinin içine hayalet girdiğini düşünüyor. Cin girdiğini düşünüyor. İncin. O. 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 Sorun ne diyor? What's wrong? O ne lan? Ha, <laughs> insanmış. Allah kahretsin, çok korktum ya. Böyle elini koymuş ya. Garip bir şey anladım yani. Allah Allah. Ne yapıyorsun lan? Aa, Elmo öldü. La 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 la. Aa, Elmo. Oğlum bu yani Allah Allah. Herkesin de içine cin girmiş be kardeşim. Neyse arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsinizdir. Daha çok bu şekilde video istiyorsanız mutlaka aşağıda video beğenmeyi unutmayın. Dediğim gibi kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Çünkü bu kanalda ne zaman video açacağıma dair bir planım var. İnşallah planlarıma uyabilirim. Ama dediğim gibi benim sağım solum belli olmuyor. O yüzden bir oradan bir çan var, zil var. Onu bir açın, ben video atınca size bildirim gelsin. Ve dostlarım kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye bye.